Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. bin dolar bir bakiyemiz var. Bugün bunu tekrar katlamaya çalışacağız. Kasaları geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi büyükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen aşağıya inelim. Kutularımıza bir bakalım inmeden önce. yedi yüz yedi ben bundan açmış mıyım? Dün açmıştım da sayıyı hatırlamıyorum. Böyle ücretsiz kasalarımızdan başlayalım. Şu an o kutularda arkadaşlar çoğu kişi bu seviyeleri kasmaya uğraşıyor. Bazen böyle bug'a girebiliyor. Ben buradan iki tane Dragon Lore çıkardım. Ücretsiz, hiçbir bakiye harcamadan buradan mesela ben altı dolar geldi. Sadece böyle bir kere seviyesini aldınız mı otuz dört dolarlık drop farmını yapabilirsiniz. Mesela her kasadan vermiyor. Mesela en pahalı Dragon Lore'dan çöp ver, bir dolar verdi. Onun bir altındakilerinden otuz dolarlık, altı dolarlık droplar elde ettim. Buralar fazla pahalı değildir, doğrudur tabi. İler, bu süreç ilerlerse daha rahat olacak. Tabii ben yüz on seviye olunca ayrı bir kasa geliyor. Bak buradan bunu atlamışız. Bunu mesela arkadaşlarım denk geldim birkaç defa çıkarttığını. Her on levelde bir kasalarınız açılıyor. Ben yüz on le-, yüz levelim. yüz on level olursam benim de başka kasam açılıyor. Tabii benim yüz level kasam daha iyi drop'a, drop'a göre. Ha, bunun şansı yüzde üç. Bunun şansı kaç? Yani şans oranları farklı. Tabii onlara göre fiyatları farklı. Kaça kadar gidebiliyoruz? Max yüz yirmi seviyenler yüz yirmi seviyede de hol veriyor. Umarım bir gün geliriz. Çünkü yüz level olduğumuzda bir tıkandık. Bir süredir yüz leveldeyiz. Önce aldığımız droplara bakalım. Hall'dan bu geldi. Hani yüz levelden, doksan levelden bu, seksen levelden otuz yedi dolarlık bir drop aldık. otuz dört dolar. Toplam mesela bir günde kırk üç dolar bir overpay'iniz var. Günlük böyle farmlarsanız tabi buradaki kırmızı dropları buradan çıkartan arkadaşlar var. Video içinde şahit olmuşluğumuz da var. Denk gelirsek tekrar gösterebilirim. Gözümden kaçmazsa. Hemen etkinlik kasamızdan başlayalım. Genelde bize etkinlik kasalarının en pahalı kasası bize uğurlu gelir. Bunda öyle çok büyük bir hype'lı bir drop elde edemedik. Bir tekrar şans vermek istiyorum buna. dört yüz dolarsın. Diğerlerine göre daha pahalısın. Bir etkinlik kasaları açısından konuşuyorum. Bir bıçak mesela, bıçak bile kurtarmıyor. Yani altmış dolar bir overpay oldu oradan, bir bize kar oldu. Ekstradan sadece. Hadi bir özel drop falan versen iyi olurdu. Seni bırakalım. Böyle aşağıya inelim. Gözümüze çarpan eski kasalardan da açabiliriz. Yeni kasalara da geçebiliriz.
Farm kasası. Buranın farmını Skin Club'ın pek tercih etmiyorum. Yani hızlı açma olayı olsaydı belki bir tık artısı olabilirdi. Ama maalesef hızlı açma olayı yok. O da bitiriyor tabii. Böyle riske girerek bir hızlı açtım. Mesela burayı hızlı bir şekilde geçemiyorum. Onu bana bir sunsalardı bir teklif olarak güzel olurdu. Hadi bir tane bıçak ver, o kadar yedi yüz dolar harcadım ya. Şimdi bir tanesini mi açabiliyorum? Hani çöp de olsa bir tane verseydin iyi olurdu. Yani sağlı sollu böyle durun. yüz dolar. Açabiliyorum. Tekrar. Tekrar bir yüz dolarlık drop verirsen açabilirim. Az aşınmış. Verdin. Bana tekrar aç diyorsun. iki dolarla açamıyorum. Buraya gelip etkinlik puanımla şöyle on dolarlık bir bakiyemi aldım. Direkt yani item veya drop yerine direkt bakiye de alabiliyorsunuz. Siz yine benim gibi yapmayın da drop'unuzu, iteminizi alın, çıkın ve girin. Hadi bakalım. Bir tane daha. Bir kelebek verirsin aslında da. Vermedin sen. Kelebeğin oranı ne kadar ki? Bayağı da düşükmüş. Yükseltelim. beş x. Hadi bakalım. Sanki geldin gibi. Sanki geldin gibi. Geldin. Ben tekrar beş x yapacağım ya. Geçen gün iki üç gündür böyle o duruma geldim. Tekrar verirsen zaten karlı bir şekilde ayrılıyoruz. Tekrar verdin mi acaba? Yok, sol üstte kaldı. İki, son iki üç videoma bakarsanız ikidir üçtür üst üste sağ üst geliyor. Bu sefer tekrar aynı yere oynamama rağmen maalesef vermedi. Her zaman katla, kat, her zaman katlayamıyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim, videoyu bitirelim. Tabi bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi büyükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.